Evet efendim, programımızın birinci bölümünde G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'la birlikteyiz. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kudret, şimdi e, tabii ki küresel ölçekten istersen şöyle bir başlayalım ve genel itibariyle de programın büyük kısmını küresel e, piyasalara ayırmak istiyorum. Yurt içerisinde çok kuvvetli bir e, gelişme bolluğu yok. Aslına bakarsan yurt dışı tarafta da öyle e, geçtiğimiz süreçlere baktığımız zamanki kadar hızlı bir hareketlilik söz konusu değil ama geçen haftaki A B D enflasyon verisi sonrası sence, hadi en temel soruyla başlayayım. Enflasyon sonrası bir Şubat tarihindeki F O M C toplantısında sence yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı garantilendi mi?
E, baktığımız zaman e, yirmi beş baz puan faiz artış ihtimali vadeli tahminlerde şu anda yüzde doksan iki. Yani neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Orada zaten aslında çok ciddi bir problem yoktu. Yani Şubat ayındaki toplantıdaki yirmi beş baz puanlık senaryo hala ana senaryoydu. Ama tabii hani Fed'le piyasanın ayrıştığı en temel konu bir, işte piyasa beş, e, Fed beş yirmi beş bekliyor zirve faizi. İlaveten piyasa yıl sonunda yirmi beş baz puanlık faiz indirimi beklerken Fed'de öyle bir sinyal yok. Bu anlamda aslında Şubat'tan ziyade Mart ayındaki toplantının, e, global piyasaları özellikle Fed'i yorumlayabilmek açısından oldukça kritik olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü o toplantıda projeksiyonları da göreceğimiz için ister istemez hani zirve faiz beş mi değil mi bu soruların cevaplarını da görüyor olacağız. En azından, e, projeksiyonlardaki sonuçlardan bakarak.
Evet. Peki aslında benim sana sormak istediğim unsur şu. Şimdi enflasyonda geri çekilme devam ediyor ve bir müddet daha devam edecekmiş gibi de bir görüntü var. Hatta dün bir anket sonucu açıklandı ve e, genel itibariyle piyasada, yani A B D'deki ekonomistlerin beklentisi yıl sonunda, yani içinde bulunduğumuz yılın sonunda enflasyonun yüzde üçlere kadar geri çekilebileceği şeklinde. Sen bu beklentiye katılıyor musun yoksa iyimser mi bulursun? Nasıl değerlendirirsin?
Tabii enflasyonla alakalı hem Euro bölgesi hem de Amerika'ya ilişkin iyimser beklentiler var. Yani şu anki görüntüde hani mevcut konjöktür itibariyle herhangi bir, e, ekstra bir farklı senaryo görmezsek, yani ceteris paribus, her şey sabit olduğu varsayımı altında yıl sonuna doğru hani mevcut faizin altında bir enflasyon rakamını görebilme potansiyeli oldukça kuvvetli. Zaten bu düşünce ağırlık kazandığı için piyasa yıl sonuna doğru Fed'den bir indirim bekliyor. İşte bu sebeple de aslında Fed'in tavrını Mart toplantıda biraz daha netlik kazanacak. Yani gerçekten yıl sonunda böyle bir, e, düşünce, bakış açısı var mı, yok mu? Bunu net bir şekilde görebileceğiz. Ama ben, e, Eğer mevcut şartlar bu şekilde devam edecek olursa istihdamda da bir miktar bozulma e, senaryoları da görecek olursak işten çıkarmaların e, arttığı bu vakitlerde e, yeni dönemde de işsizlik tarafında da yukarı yönlü reaksiyonlar görürsek e, enflasyonun, e, düzeltiyorum, faizin altında enflasyon rakamları ki kabaca yüzde üç gibi rakamlar bile konuşulmakta. Bunları görebilmek şaşırtıcı olmayacaktır.
Peki e, piyasalardaki yorumla mı e, hareket etmek gerekiyor sence, yoksa F E D, bölgesel F E D başkanlarının yapmış olduğu yorumla mı? Yani şunu soruyorum. yüzde beşin altında bir politika faizine mi daha yakın olursun? Yoksa o Saint Louis Fed Başkanı James Bullard'ın yapmış olduğu şahin açıklamalar gibi yüzde beş beş yirmi beş bandına kadar olabilecek en kısa sürede ve en mümkün olduğu yöntemle çıkartılması gerekiyor diyor mesela politika faizinin. Ama piyasalar sanki bu tarafta değil. Hangi tarafın e, bu mücadeleyi kazanabileceğini düşünüyorsun?
Şimdi tabii işin trader kısmı olduğu zaman daha fazla piyasa görüntüsüne yaklaşmak durumunda kalıyorsun.
Evet.
Çünkü anlık reaksiyonda bunun fiyata dönülmüş, dönüşmüş haliyle burada bakış açısı oluşabiliyor. Ama normalde rasyonel olması gereken husus Fed'in resmi açıklamalarında buna ilişkin görüntüyü aramaktır. Ama piyasa oyuncuları ister istemez, yani burada enflasyon rakamı iyi gel- geldiğince biraz burada e, fiyatlama reaksiyonu üzerindeki o algısını, spekülasyonunu konuşturmaya çalışıyor. Nitekim aslında e, seninle yapmış olduğumuz yayınlarda iki bin yirmi ikinin son bölümünde Fed aslında yapacağını yapar, iki bin yirmi üçe de faizi sabit bırakır ve belli bir dönemde de indirime girer düşüncesine hakimdim ama özellikle e, mevcut son süreçteki yapılanma bunun önüne geçti. Nitekim enflasyon rakamlarına baktığımız zaman da, da aslında tam da istenilen bir noktaya yavaş yavaş e, geliyor görüntüsü var. Sadece biraz istihdam piyasasında henüz tam anlamıyla e, Fed'in de istediği ölçüde bir bozulma, çok ciddi bir soğuma ibaresi yok.
Doğru.
Belki Fed burada biraz daha ayağını hani sağlam basarak hareket etmeye çalışıyor. Kurumun da temsil ettiği bir görüntü anlamında. E, bu sebeple de tabii ki bizler e, işin trade kısmında piyasa tarafına odaklanmaya çalışıyoruz. Ama her nihayetinde rasyoneliteye vurduğumuz zaman e, sonuca odaklanmak lazım. Fed dinamiklerini ve gelecek mesajları takip etmek gerekiyor. Ama şunu da vurgulamakta fayda var. Eğer Mart toplantısına kadarki süreçte iyimser rakamlar gelmeye devam ederse bu Fed'i e, buraya zorlayacaktır. E, bu sebeple de e, Mart'a kadarki veri setlerini dikkatle takip etmemiz gerekiyor.
Peki son gelen istihdam verisi iki yüz bin bekleniyordu. iki yüz otuz üç binde A B D tarım dışı istihdam cephesinden bahsediyorum. E, yalnız ücret artışlarındaki bu e, hızın yavaşladığını gördük. yüzde beş bekleniyordu yıllık bazda, yüzde dört nokta altı geldi. Aylık bazda çok ciddi bir yavaşlama yok. Yani yüzde sıfır nokta dört bekleniyordu, sıfır nokta üç geldi ama yine de bir miktar hızda bir e, artış hızında bir yavaşlama olduğunu takip ettik. Bu durum önümüzdeki döneme ilişkin istihdam piyasasında, yani Amerika istihdam piyasasındaki bu sıkılaşmanın yerini bir miktar gevşemeye doğru bırakacağı izlenimini mi doğurdu sence Kudret? Ne dersin?
Tabii burada istihdam piyasasıyla alakalı. Şimdi biz özellikle her ayın ilk haftası son işlem günü hep tarım dışı istihdam verilerine odaklanıyoruz. Daha popüler, daha magazinsel olması, e, sebebiyle ama yani orada ortalama saatlik gelirler var, işte iş gücüne katılım oranı var, e, haftalık çalışma saatleri var. Yani çok fazla aslında data setine, detaylara inmemiz gerekiyor. Şimdi özellikle son dönemde, e, teknoloji şirketlerinin, bankaların işte işten çıkarmalarının popülerlik kazandığı bir dönemden görüyoruz ama işsizlik rakamı yüzde, e, üç buçukta elli iki yılın en iyi rakamı olarak karşımıza çıkıyor. Ama alt kırılımlara baktığımız zaman da özellikle ücretlerdeki artışların azalıyor olması, özellikle haftalık çalışma saatlerinde azalma olup da, e, part-time, e, çalışma koşullarının biraz daha gündemi meşgul ettiği bir süreçler de izlenmekte. Bu anlamda, e, teorik anlamda hani sanki istihdam iyiymiş gibi duruyor ama alt kırımlarında belli başlı soğumaların da olduğunu görebiliriz. Or, e, haftalık işsizlik maaşı başvurularında da, e, bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Aylık genel ortalamaya baktığımız zaman da. E, bu sebeple de hani orada biraz, e, dikkatli olmak gerekiyor. Hani sadece manşet rakamlara baktık, aa, istihdam çok güzel geliyor gibi, e, denklemlere içerisine girmemek lazım ki nitekim, e, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı ayrı ayrı, e, anketler düzenleniyor. Yani birisi şirketleri, diğeri hane halkına, bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Ama şu an için, e, biraz daha o soğumanın gözle görülür bir şekilde, e, izlenmesi lazım ki enflasyondaki o aşağı yön eğilim ve Fed'e ilişkin beklentiler biraz daha netlik kazansın. Ama bu olmadığı zaman da manşete odaklandığımız zaman hani, e, burada biraz soru işareti oluşabiliyor. Fed de bu noktada zaten, e, ayağını sağlam basarak ilerlemeye, gitmeye çalışıyor.
Peki Kudret, resesyona ilişkin beklentileri nasıl değerlendiriyorsun? Yani şimdi enflasyonda bir geri çekilme var, doğru. Hatta bu geri çekilmenin daha da e, devam etme ihtimali oldukça kuvvetli. E, buna e, mukabil olarak da e, Fed'in atacağı adımlara yönelik e, ciddi bir yavaşlama söz konusu. İşte yüzde beşin altında mı yüzde beşin üzerinde mi olacak tarzdaki yorumlamalar söz konusu. Şimdi böyle bir atmosfer çok doğal olaraktır ki resesyon değil ama yumuşak iniş senaryolarının daha fazla konuşulmasını beraberinde getirdi. Ama bugün gelmiş olduğumuz noktada hem Wall Street Journal'ın yapmış olduğu anket sonuçlarında katılımcılar resesyon beklentilerini paylaştılar ve aynı zamanda da bugün Davos zirvesinde yine bir resesyon beklentisi olduğu dile getirildi. Yani Davos'un yapmış olduğu, Ekim ve Kasım aylarında yapmış olduğu anket sonuçlarında daha çok katılımcıların resesyona daha yakın oldukları dile getirildi. Böyle bir görüş hakim. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Yumuşak iniş senaryosu mu yoksa resesyon senaryosuna mı daha yakınsın ve özellikle de bu anketlerde neden son dönemde resesyona ilişkin beklentilerin daha kuvvetli olarak ortaya çıktığını sorabilir miyim sana? Nasıl bir yorumun var bu konuda?
Şimdi öncelikle yumuşak iniş senaryosunun ben daha fazla odaklanılması gerektiğini söyleyebilirim. Bir de senin de bahsettiğin gibi Davos'taki anket Ekim-Kasım ayları içerisindeki anket sonuçları.
Doğru.
Nitekim hemen o bölüme geçecek olursak orada da çok keskin değişimlerin olduğunu gördük. Yani Ekim ayına baktığımız zaman Fed'de agresif tonda bir faiz tonu ama Kasım'a odaklandığımız zaman da ayağını gazdan çekeceğini düşünen bir Fed vardı. Yani orada aslında altın fiyatlarında bile bunu çok net bir şekilde görmüş olduk. O yüzden de tarihsel anlamda aslında, e, o yapılan anket birazcık, e, soru işareti oluşturacak bir görüntü. Ama tabii şunu da görmekte fayda var. Yani bugün Çin büyüme rakamını da gördük. Her ne kadar, e, işte bin dokuz yüz yetmişlerden beri ilk defa düşük tempoda bir büyüme gibi senaryo oluşsa da bir pandemi sürecinden geçtik. Rusya-Ukrayna süreci vardı. Çin'de sıfır, e, Covid politikası vardı. Artık Çin bu noktada esnemelere gitti. Ekonomik aktivitasyonda işte belirli iyimser psikolojiler oluşmaya başladı. E, ister istemez Çin'in de buradaki, e, eğer bir sorun olmazsa bu destekle birlikte, e, ülkeler bu seneki büyüme tarafındaki s-, olumsuz senaryoyu biraz kırmaya çalışabilir. Halihazırda Fed, e, daha fazla faiz artışı temposunda olmayacağını da varsaydığımız zaman da hani ben bilinen o en, yani herkesin ya da çoğu kişinin, e, burada en kötüyü ben söyleyeyim de hani iyi şey gelirse ben ona artık şaşırmayayım gibisinden bu düşünce içerisinde olduğu psikolojiden yola çıktığını söyleyebilirim. Çünkü halihazırda şu anda bilinen en temel klişe şu: Fed'in faiz arttırım hızını artık bir noktada tamamlayacak. Yani bu beş olur, beş yirmi beş olur. Hani onu tam bilemiyoruz ama hani beş ya da beş yirmi beş artık tamamlayacak. Bundan sonraki süreçte enflasyon aşağı gelecek. Fed sabit faiz politikasını sürdürecek. Yılın son bölümünde de acaba hani şapkadan tavşan çıkartır mı? Buna bakıyor olacağız. E, Çin tarafında da, e, İşte Covid esnemeleri, e, büyümeye ilişkin enerji işte talebi gibi farklı senaryolar ister istemez burada iyimser bakış açısı oluşmaya teşvik edebiliyor. Yani bu algıları kırıp bu algılar bozulmadığı müddetçe otomatik olarak da hani yumuşak iniş senaryolarının daha ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Ama yine her seferinde şunu söylemek durumunda kalıyoruz. Yani yılın başında olduğumuz için ceteris paribus diyoruz. Yani tüm mevcut koşullar sabitken biz bu yorumu yapabiliyoruz.
Doğru.
Yani önümüzdeki ay ya da e, bundan sonraki süreçte çok daha farklı senaryolar, enflasyon tam tersi hareket eder. E, merkez bankaları buna şahin bir bakış açısı yapmak durumunda kalır gibi gibi alternatif hususlar ister istemez tam tersi bir görüntü oluşturabilir ama şu anki senaryoda yumuşak iniş görüntüsünün daha e, önemli olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'a değerli katkıları için teşekkür ederim.